Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Peki Oğuzhan'cığım, oğlaklar yıllardır ağlayıp duruyor. 2021'de oğlaklar için bir sürpriz var mı?
Şimdi doğum haritaları uygunsa, doğum haritalarında Satürn ve Jüpiter'in pozisyonları olumlu bir yerdeyse, yani olumlu bir burçtaysa, olumlu bir kombinasyondaysa evet. Hatta ödül alacaklar. Hatta hayatlarında hediyeler alacaklar. Hatta hayatlarında büyük ilerlemeler olacak. Çünkü Satürn artık Kova burcunda. 28 yıl boyunca Satürn bir daha Oğlak burcuna gelmeyecek. Çok önemli bir dönem atlattırır. Olgunlaştırar, geliştirer, çok büyük imtihanlarla karşılaştırar. Bazıları iş kaybetti, bazıları eş kaybetti, bazıları hayatlarında umutsuzluklar yaşadılar. Satürn Oğlak, Jüpiter Oğlak, Plüto Oğlak dediğimiz bir kombinasyon yaşadılar. Yani 2020 bir Terazi burcunu, iki Oğlak burcunu çok zor etkiledi ve onları çok yordu. Şimdi baktığımızda Oğlak burcu birincisi hayatlarında nerede kısıldılarsa, işte o evse, işse, sevgili ise, çocuksa bu konuyla ilgili bir hediye alacaklar. Bazen de onları çok mutlu edecek bazı güzel şeylerle karşılaşacaklar. İşte beklemedikleri bir terfi etmek. Bak bu Ocak ayının ortalarında başlar bu. Yıl içinde birkaç kez onları olumlu etkileyecek olaylar yaşayacaklar. Bu da Satürn'ün geleneksel etkisidir. Satürn böyle bir gezegen. Yani bir burca gelir, 2,5 yıl daraltır, olgunlaştırır, sınar. Baş öğretmen derim ben buna. Oradan çıktıktan sonra da bir anda bir rahatlama, bir gevşeme, bir iyileşme, hem fiziksel iyileşme hem maddi çıktı.
Tamamen çıktı mı artık oğlaktan? Öyle retrosu metrosu bir şeysi yok.
Geri dönmeyecek. Geri dönmeyecek artık.
Ha.
Geri dönmeyecek. Jüpiter geçen yıl Allah'tan biraz o Satürn'le beraber korudu Jüpiter Satürn. Hayatlarında çok önemli olaylar yaşadılar. Bazıları işte iş kurdu, bazıları evlendi, bazıları çocuk sahibi oldu. Hayatlarında önemli adımlar attılar. Şimdi baktığımızda bu kombinasyon Jüpiter'le Satürn artık Oğlak Burcu'nun ikinci evinde ve bu kombinasyon güçlü bir şekilde maddi ve ekonomik olarak onları koruyacak. Yani parasal kaynakları istikrarlı bir şekilde artacak. Sağlam yapılanmalar. Jüpiter'le Satürn sağlam yapılanma denir. Yani sağlam bir iş kurmak, sağlam bir bina kurmak, sağlam bir yapıya uğraşmak, hayatında sağlıklı ve Satürn çünkü beşeriyatta bir şeylere sahip olmakla da alakalıdır. İşte bina yaparsın Satürn'le. Satürn'le temel atarsın, Satürn'le okul kurarsın. Jüpiter ise bunun akılsal, fikirsel ve zihinsel stratejisidir. İlk önce kafada bir fikir başlar. O fikir O gerçekleşmesi için bir hareket gerekir. O hareket Mars'tır. O hareketteki başarı, mücadele ve onun yönetimi Satürn'dür. Böyle bir noktaya geldiler. Bu 30 Ocak 14 Şubat arasında hızla hareketlenecek. Uranüs ile Satürn'ün evet bazı kareleri var gökyüzünde ama Oğlaklar bundan daha az etkileniyorlar. İşte ne olabilir? Ekstra masraflar çıkabilir. Bir iş yapıyordur, bir okul kuruyordur, bir iş yeri kuruyordur, bir holding kuruyordur, bir firma kuruyordur. Veya işte ne diyebilirim, artık işi bırakıp kendine ait bir danışmanlık firması kuruyordur. Para kazanacak ama ekstra masrafları da olacak. Bunu unutmaması lazım. Yani bu yer para kazancı olduğu gibi bazı konularda ekstra maliyetleri de oluyor. 15 Şubat haftasında oluyor, 10 Haziran haftasında oluyor, 24 Aralık haftasında oluyor. Bir hafta önce ve sonralarında bu ekstra maliyetler ve maddi bazı zorlanmalar yaşayacak. Ama genel olarak baktığımızda bunların hepsinin cevabını verebilecek bir Jüpiter transiti var. Bu Jüpiter transiti olumlu. Ve mesela işte o kadar olumlu ki Haziran'da umutsuzdur. Her şey kötü giderken bir anda büyük bir fırsat gelir. O işi, kariyeri götürmeye başlar. Ve Ağustos'un 18'inden itibaren dediğimiz konular da gündeme gelecek. Bu yıl iş ve paranın çok yoğun olduğu, maddi konuların gündemde olduğu bir yapı var. Çocukların eğitimiyle ilgili konular gündeme geliyor bu yıl. Bu biraz sıkıntılıydı geçen yıl. Nisan 17'den sonra bu düzelme eğilimine gidecek. Eylül başından itibaren çocuklarla işte kurmuş oldukları diyaloglar daha iyileşiyor. Aşk ve ilişkilerde daha Aralık ayı önemli. Aralık ayı, yani 2021'in Aralık ayında bazıları işte bu Şubat'ta tanışıp Aralık'ta evlenecekler. Bazıları Mart sonu Nisan'da tanışıp Aralık'ta gene evliliğe doğru gidecekler gibi gibi kombinasyonların olduğu bir dönem. Sevgiler, saygılar.